Sevgili seyirciler, bu bölümde tarım yazarı İbrahim Oğuz'la olacağız. Bildiğiniz üzere her hafta tarımsal sorunları, üretimdeki sorunları konuşuyoruz ama artık biraz daha böyle ürün bazlı gidiyoruz. Bu hafta da şerbetçi otunu konuşacağız. Daha çok alkollü içecekte kullanıldığı yönünde bir algı var ama aslında çok fazla alanda kullanılıyor. Üretimi ise Türkiye'de sadece bir yerde mevcut, Bilecik'te. Peki üretim arttı mı yoksa geriledi mi? Gelecekte stratejik bir ürün olabilir mi şerbetçiotu? Çünkü sadece bir bölgede yetişiyor. Değeri ne, üretimi ne kadar, destekler ne kadar, üreticisi ne durumda? Hepsini konuşacağız. İbrahim Oğuz canlı yayınımızda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun Pervin Hanım.
Evet, şerbetçi otunu konuşacağız bugün. Önce neden şerbetçi otunu konuşuyoruz onu sorarak başlayayım. Yani çünkü seyircilerimiz sorabilir. Nereden çıktı şimdi şerbetçiotu?
Pervin Hanım, ilk önce şu dün Ankara'da meydana gelen menfur saldırıyı bir esefle kınıyorum ve lanetliyoruz.
Evet. Maalesef.
Terörü gerçekleştiren gerçekten zavallılar ve onun arkasındaki güçler emellerine asla ulaşamayacaklar. Bunu bir belirtmek gerekiyor. Ülke olarak da gerçekten bize diz çöktüremeyecekler. Bu vesileyle de tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımıza acil şifalar diliyorum ve TÜSAŞ'ın bütün çalışanlarına ve yüreği bu ülke için atan herkese de, her ferdine de başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Geçmiş olsun.
Tabii bu tür eylemler mesaj için olduğunu biliyoruz ama biz de bu eylemleri yapanlara bir minik mesaj verelim. Biz üretime devam edeceğiz ve onların korkulu rüyası olmaya devam edeceğiz, öyle diyelim.
Evet, üretim en iyi cevap.
Sorunuza gelince Pervin Hanım, bizi sesim geliyor değil mi?
Evet, buyurun.
Net geliyor herhalde.
Evet, gayet net geliyor. Buyurun. Neden bugün şerbetçi otunu konuşmayı seçtik? Nereden çıktı diye sormuştum.
Evet, bugün bizi dinleyen aslında şerbetçi otunu anlatacağız ama aslında şerbetçi otu hikayesinden bu ülkenin güçlü kaslarının nasıl ilmek ilmek yok edildiğini, eritildiğini aslında küçük bir örneği. Belki bu örnekten çok daha güzel sonuçlar çıkartacağız diye umut ediyorum. Sorunuza gelince Pervin Hanım, şerbetçi otu nasıl bir bitki aslında? Bildiğiniz anlamda şerbetçi otu aslında kendirgiller familyasında olan, genelde Temmuz-Eylül arasında da yeşilimsi, beyaz renkli çiçekler açan, 2 ile 5 metre, 6 metreye kadar yükselebilen sarılıcı bir bitki.
Hı hı.
Ana vatanı ise Kuzey Amerika ve bir miktar Avrasya bölgesi olarak geçiyor. Biraya da aromasını, rengini, acılığını veren ve bozulmasını engelleyen,
Evet, alkollü içecek de kullanılıyor.
köklerine de her yıl yeniden,
Evet.
Evet, alkollü içeceklerin ana ham maddesi değil, sadece bir katkı maddesi olarak gördüğümüz ve 15 yıl, 15-20 yıl yaşayabilen ve 3 yıl sonra da dikildikten 3 yıl sonra da ilk çiçeklerini açan bir üründen bahsedeceğiz bugün.
Rengini veriyor. Hı hı. Evet. Peki üretime geçelim. Üretimini önce bir anlayalım. Nerede ne kadar üretiliyor? Dünya ile başlayalım. Veriler de ekranda zaten. Dünyada en çok nerede üretiliyor? Şöyle kalem kalem bakalım.
Pervin Hanım, dünyaya girmeden önce birkaç cümleyi de bu ürünün ülkemizde bir hikayesi var.
Tabii buyurun.
Tabii hikayesini bir miktar anlatmak gerekiyor.
Hı hı.
Bira endüstrisinde gelişme dönemindeyken bu ürüne ihtiyaç duyuluyor ve birçok bölgede deneme çalışmaları yapılıyor. Ancak Bilecik ilçemizin pazar yeri, Bilecik ilimizin pazar yeri ilçesi bu ürünün en ideal yetişebileceği bir alan olarak görülüyor.
Hı hı.
Üretim yaygınlaşırken ana alıcı tabii doğal olarak ilk başta firmalar oluyor, sonra tekel kuruluyor. Üreticiler de bu ürünü daha iyi koşullarda değerlendirmek için de bir kısa adı ot gül olan gül pazar yeri ve köyleri şerbetçi otu ve gül ekicileri tarım kooperatifi kuruluyor. Şimdi hikaye aslında bu buradan başlıyor. Biraz buradan anlatmak istiyorum. Tekel bir süre
Şimdi ekranda da görüyoruz bu arada şerbetçi otunu. Çünkü çok herkesin de böyle yakından tanıdığı bir bitki değil. Hep duyuyoruz adını ama değil mi? Her yerde yetişmediği için işte söyledik, Bilecik'te yetişiyor. Şu anda da ekranda size anlatırken. Buyurun devam edin.
aynen öyle. Her yerde yetişebilen bir ürün değil. Çok iyi ilmek ilmek emek isteyen, bakın orada ekranda da görüyorlardır seyircilerimiz.
Evet.
Ciddi anlamda bebek bakar gibi bakılan bir ürün. Tabii burada tekel kurulduktan sonra bir süre sonra da tekel özelleşiyor ve bir şirketimizin eline geçiyor ve 2000'li yıllara kadar Türkiye şerbetçi otu ihtiyacının büyük bir kısmını sadece bu ilçede üreterek ihtiyacını karşılayabilen ve sürdürebilen bir ülke haline geliyor. 2000'li yıllardan sonra ise gün geçtikçe, zaten rakamlarda da biraz bahsedeceğiz, dışa bağımlı hale nasıl geldiğimizi anlatacağız.
Hı hı.
Yani başarı hikayesinden üretim yitimine sürüklenen hazin bir hikayeden bahsedeceğiz.
Peki o zaman verilerle, sayılarla önce başlayalım. Oradan anlayacağız zaten aradaki farkı görünce. Dünyayla başlayalım dilerseniz. Şimdi tablomuz da gelecek ekrana. İlk tablomuz. Dünyada üretim verileri en çok hangi ülkede ne kadar üretiliyor?
Pervin Hanım, dünyadaki üretime baktığınız zaman dünyada en fazla üreten ülkenin Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğunu görüyorsunuz. 52 bin ton civarlarında bir üretimi var.
Evet.
Almanya ikinci sırada. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Almanya zaten bir bira tüketicisi bir ülke. Etiyopya 46.800 tonla da üçüncü sırada olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Bunun dışında işte ülkeler var. Çek Cumhuriyeti, Çin gibi ülkeler.
Ama orada makas açılıyor değil mi? Yani ilk üçten sonra makasın açıldığını görüyoruz.
Evet, makas deli Evet, deli dehşet bir makas açılımını görüyorsunuz. Zaten Çek Cumhuriyeti, Çin, Slovenya gibi ülkeler kendi ihtiyacına dönük üretimler yapıyorlar. Türkiye ise bu yıl itibariyle geçen yıl itibariyle baktığımız zaman 758 ton üretebilmiş. 2000'li yıllarda kadar biz bunun üretimini yaklaşık olarak bunun 10 kat, 12 katı kadar, yani yaklaşık 10-12 bin ton üretirken, yani 4. 5. sıradayken bugün ilk 10'da değiliz artık.
Evet ve çok gerilerdeyiz.
Ama dikkat ederseniz yine ekranın sağ tarafında verimlilikler var.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde dekarda verimliliği 212 kilogram, Almanya'da 229 kilogram sıralanıyor. Dünyada verimliliği en yüksek ülke birinci sırada Türkiye.
Evet. Biziz. Yani bu çok çarpıcı.
Ortalama,
Buradan şimdi ne anlamamız lazım? Özür dilerim böldüm ama hani gerçekten dikkat çekmek için araya giriyorum. Yani biz daha az üretiyoruz. Üretimimiz çok düşük, kıyaslanamayacak derecede. ABD ile zaten uçurum var ama hani Fransa en aşağı, onunla da aramızda fark var. Ama verimliliğimiz en yüksek aslında. Burada ne?
evet.
Burada bu neyi gösteriyor? Yani biz potansiyelimizi kullanmıyoruz. Bunu mu gösteriyor o zaman?
Kesinlikle öyle bir potansiyelimizi kullanmıyoruz. Biz işimizi o kadar iyi yaptık ki onun için bir başarı hikayesi diye anlatmaya çalışıyorum. Muhteşem bir başarı hikayesinin hazin sonuna sürüklendiğimizi anlatmak için zaten bunları anlatmaya çalışıyoruz. Sonuçta şerbetçiotu dediğimiz yani klasik, çok az belki ekonomik anlamda çok bir şey ifade etmeyen bir ürün ama işin aslında geneline baktığımız zaman biz neredeyiz, hangi başarıyı elde ettik ve nereye doğru sürükleniyoruz bize göstermesi bakımından bu veriler çok dikkat çekici ve çarpıcı olarak karşımıza çıkıyor. Burada dikkat ederseniz Etiyopya 2000'li yılların verilerine baktığınız zaman bir tane Etiyopya'da şerbetçiotu üretildiğini göremezsiniz. Etiyopya'da günlük 1 dolara çalıştırılan insanlarla üretim yaptırılıyor. Ve tabii doğal olarak da bu küresel firmaların özellikle işine gelecek şekilde çok daha ucuz üretim yaptıklarını söyleyebiliriz. Türkiye verim ortalaması 550 kilogram dedik Pervin Hanım. 2000'li yılların öncesinde verim ortalamamız 1000 ton civarlarındaydı.
Bu düşmüş hali yani.
O kadar büyük bir başarı hikayesi yakalanmış bir üründen bahsediyoruz. Bir sonraki slaytımızda Pervin Hanım aslında belki onlar da Türkiye'de üretim ne durumdayız?
Evet, bir sonraki tablomuz geliyor.
Biraz onlardan bahsedelim.
Evet.
Bakın sadece 2019 yılını aldık. Aslında belki 2000'li yıllardan beri geri alsaydı 2000'li yıllarda 12.000 ton civarında olan üretimimiz 2019'da 3250 tona 2022'de ise 1800 tona düştüğünü görüyorsunuz. 2023'te daha da düşüyor Pervin Hanım, 1300 tona düştük. Bu yıl ben
Ama verimlilik düşmüyor. Yani verimliliğin düşmemesine rağmen üretim düşüyor. Bu da çok çarpıcı.
şimdi üretim düşüyor, verimlilik de bir miktar düşüyor. Onu da anlatacağız nedenlerini bir miktar. Ama asıl üretim tabii, üretim birbirini tetikleyici bir faktör. Yani çiftçiniz kazanmıyorsa çiftçi emek gösteremiyor. Emek gösteremeyince verim düşüyor. İklim değişikliği var.
Evet.
Doğal olarak da girdiler pahalanıyor. Doğal olarak da verimler ciddi anlamda verimler de düşüyor. Verim ortalamalarımız da düşüyor. Bu yıl verim ortalamalarımız 550 kilogram civarında değil. Bu yıl sordum çünkü programa gelmeden önce 350-400 kilograma kadar düştüğünü söylüyorlar.
Ne kadarmış? Aa, düşmüş.
Yine dünyada birinciyiz bakın, yani bu kadar zor şartlarda bile verim ortalamalarımızda dünyada birinciyiz.
Evet, evet.
Bu yıllar itibariyle ekilen alanı görüyorsunuz şu anda Şerbetçiotu'da 12.000 dekardan 3.500 dekara, bugün de dekarlara kadar düştüğümüzü görüyorsunuz. Bir sonraki slaytımızda da verimleri rekoltelerimizi göreceğiz. Bir de oraya da bakalım Pervin Hanım, rekoltelerimiz ne durumda?
Evet.
Bakın rekoltelerimizde de yine aynı şekilde 2019 yılında 2800 ton verimimiz varken 2020 yılında 1000 tonun biraz üzerine gerçekleşti, 1080 kilogram.
Orada da düşüş.
2023'te de 750 tona kadar düştüğünü görüyorsunuz. Şimdi altta bir Otgül Kooperatifinin de aslında üretim miktarlarını da koydum mavi olarak gözükenler.
Hı hı.
Üretim miktarları geçmiş yıllarda, yani 2000'li yıllarda Otgül Kooperatif dediğimiz kooperatif yaklaşık olarak üretimin %40'ını karşılarken bugün artık üretimin %20'sini karşılayamaz noktaya kadar savrulduğunu görüyorsunuz. Yani o kooperatifi de belki anlatalım, bir başarı hikayesi. Zaten bu başarı hikayesinin en önemli etkenlerden bir tanesi o kooperatifin varlığıydı.
Evet, onu da konuşacağız.
Bakın nereye doğru gittiğinde anlatırız bir miktar.
Evet, onu da konuşacağız ama buyurun.
Pervin Hanım, bunu söylerken bir şey de eklemek gerekiyor Pervin Hanım. 2000'li yıllara kadar dediğim gibi neredeyse ihtiyacımızın %95'ini biz karşılarken bakın biz sadece üretimimizi verdik. Ben ithalat miktarlarımıza da şöyle bir baktım. 2021'de 188 ton ithal etmişiz. 2022'de 283 ton ithal etmişiz. 2023'te 261 ton ithal etmişiz şerbetçi otunu. 4 yılda da 31,8 milyon dolar parayı harcadık bu ürüne. Bu paranın büyük bir bölümünü bir düşünün Pervin Hanım, küçücük bir ilçede kalsaydı o ilçenin ne kadar kalkınabileceğini hepimiz tahmin edebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Tabii tekel özelleştirmesinin adında tek alıcının özel bir bira fabrikası olması Sonra da bu dünyadaki bu gelişmelerle beraber firma bakın geçen yıl %40 küçüleceğini söyledi ve 300 tane üreticisinden 80 tanesinin sözleşmesini yenilemedi. Şimdi diğer fabrikalarsa uzun zamandır bu ürünü ithal ediyorlar, almıyorlar. Pazar sorununun çözülememesi ve iyi bir fiyat açıklanmaması durumunda da fabrikalar ihtiyacının tamamını karşılayabilme potansiyeli olmasına karşın sürekli üretim azalmasıyla karşı karşıya olduklarını görüyorsunuz. Şimdi söz konusu alıcı fabrika ürünün %60'ını dışarıdan alıyor. Belki ihtiyacı belki çeşitten dolayı olabilir ama bugün Türkiye'de butik fabrikalar haricinde Türkiye'de şerbetçiotu alan maalesef ciddi firmalar yok. Dışarıdan getiriyorlar. Daha ucuz mu getiriyorlar sorusunu da belki ekonomi kısmında bir miktar cevaplayacağız. Onu da anlatacağız. İşin sadece ekonomik olmadığını anlatmaya çalışıyoruz aslında burada. Üreticiler diyor ki bizim elimizdeki çeşidi beğenmiyorlarsa firmalar istedikleri çeşitleri getirsinler yine biz üretelim diyorlar. Şimdi onlara da bir mesaj olarak buradan iletelim diye düşünüyorum.
Bundan daha güzeli mi var? Üretmek istiyoruz diyorlar, üretelim diyorlar ama buna da yanıt alamıyorlar anladığım kadarıyla. Şimdi şunu sormak istiyorum. Hani tablolar gerçekten çok çarpıcı. Verimimiz yüksek ama üretim gitgide düşüyor. Yani üretimde çok aşağılardayız ama verimde en yüksek seviyedeyiz. Ama bunu kullanamıyoruz, bu potansiyelimizi. Neden? Neden yıllar içinde böyle çarpıcı bir şekilde üretim düşmüş ve neden sadece Bilecik'te üretim var? Yani Türkiye'nin başka bölgelerinde, başka noktalarında da üretilemez mi? Yoksa hani zaten önem verilmiyor belli ki, üretim düşüyor çünkü destek yok. O yüzden mi hani üretici başka yerlerde üretmemiş, yoksa sadece Bilecik'in mi iklimi, toprağı buna uygun? Birkaç soru oldu böyle arda arda ama toparlayıp anlatırsınız.
Bir kere Pervin Hanım, Bilecik'in gerçekten coğrafik yapısına, toprak özelliklerine, iklim özelliklerine baktığınız zaman çok enteresan. Marmara bölgesine çok yakın, bir miktar rakımı yüksek bir bölge ve doğal olarak da toprak iklim apelasyonu uyumu dediğimiz yapı en iyi geliştiği bir bölge olarak karşımıza çıkıyor ve birçok yerde farklı farklı denemeler yapıldı. Tabii ekonomik olmadı, yetişmiyor denmez ama ekonomik olarak yetişmesinin mümkün olmadığı gözüküyor. Bir de tabii üretim kültürü bölgede öyle bir 1960'lı yıllardan itibaren üretildiği için öyle bir gelişti ki üretim kültürü ciddi anlamda, özellikle şimdi oradaki yaşlı çiftçilerimiz inşallah dinliyorlardır. Bunu öyle sıradan bir bakım işleriyle bunu yapabilecek bir durum değil. Ciddi anlamda emek istiyor, sabır istiyor, çocuk gibi bakım istiyor. Bak, ilaç boyları 4-5 metreyi bulan bir yapıyı, bunların hastalık ve zararlarının kontrol edilmesi gerekiyor.
Ciddi anlamda bir yatırım gerekiyor. Hasadı çok enteresan, makineli hasada dönüştü. Doğal olarak da bu süreç içerisinde baktığınız zaman ya bu bölgenin dışında, bu ilin, ilçenin dışında yetiştirme şansı da maalesef bulunmuyor diye söyleyebiliriz.
Hmm. Ama değerini de bilmek lazım o zaman oranın, değil mi? Orada yetişiyor sadece.
Evet, değerini bilmek ve korumak zaten asıl bu programdaki yapmak istediğimiz amacımız da zaten bu aslında, değerini bilmek ve bu ürünü sürdürülebilir tutmak.
Değerini bilmek lazım. Evet, sanki koruyamamamızın, yani bu kadar böyle önem vermeyişimizin bir nedeni de sanki hani sadece bir alanda kullanıldığını düşünmek, sanmak. Yani genelde akıllarda hani alkollü içkide onun üretiminde kullanılan bir ot olarak kaldığı için ama halbuki sadece orada kullanılmıyor, değil mi? Çok farklı alanlarda kullanılıyor. Nerelerde başka kullanılıyor? Tüketim alanları nereler?
Pervin Hanım, ilk önce bu ürünü tabii bira ham maddesi olarak bir olumsuz bir imaj olarak yapıştığını görüyoruz Türkiye'de.
Hı hı.
Aslında oysa ki biranın ham maddesi şerbetçiotu değil. Şerbetçiotu o kadar eser miktarda ki biranın içerisinde.
Aromatik aroma veriyor, değil mi? Aroma vermesi.
Aroma, koruyuculuk ve tat, renk de bir miktar etkili faktör tabii biranın içerisinde. Oysa ki biranın ana ham maddesi arpa. Yani arpa yoksa bira yok zaten yani.
Evet.
Doğal olarak da günah keçisi olarak gördük bu ürünü. Yani bu nedenle de kamuda adı anılmak istenen bir ürün olarak karşımıza çıkmıyor maalesef. Bakın halbuki sadece bu ürün bir biranın ham maddesi olarak gördüğümüz zaman çok büyük yanılgı içerisinde olacağımızı söylemek istiyorum. İnsan sağlığına ne çok faydaları var, bir böyle birkaç dakikanızı alarak anlatmak istiyorum.
Lütfen. Diğer kullanım alanları.
Eğer gergin bir gününüzdeyseniz bir bardak, yani bir çay yapın şerbetçi otuyla beraber inanılmaz stres ve kaygı giderici olduğunu görüyorsunuz.
Hmm. Sakinleştirici özelliği var.
Yine uyku probleminiz varsa, uyuyamıyorsanız ya da çocuklarınız uyuyamıyorsa bir parçasını yastığınızın altına koyun, o gün mışıl mışıl uyursunuz.
Hmm.
Adet sancıları olan bayanlarımız için kadınların menopoza girdikleri dönemde terleme ve al basması dediğimiz yaşadıkları sorunların azaltılmasında inanılmaz derecede yardımcı olan bir özelliğe sahip.
Hmm.
Sindirimi iyileştiriyor Pervin Hanım. Kaslarda ve eklemlerde meydana gelen ağrıları da hafifletiyor.
Hmm.
Bunlarla ilgili bir sürü çalışma var.
Hı hı.
Yine şerbetçi otu bitkisi kullanarak ilaç, krem, yağ gibi birçok ürün elde edilebiliyor.
Kozmetik alanda.
Şerbetçi otu aynı zamanda öksürüğü azaltıyor. Romatoid artritin getirmiş olduğu ağrıları dindiriyor. Bakın bunlarla ilgili yazsınlar internette karşılarına devasa bir kullanım alanı görecekler.
Hmm.
Böbrek taşı oluşumunu engelliyor ki ben evde kullanıyorum. Ben de böbrek taşı hastalığından dolayı.
Hmm. Geçmiş olsun.
Ama bu insan sağlığına etkileri. Bir de Pervin Hanım, maalesef hayvancılık sektörümüz çok bilmiyor.
Hmm.
Şimdi bu ürün özellikle üreticiler rahatladıkları dönemde hayvanlarının stres faktörlerini azaltılmasında inanılmaz bir etkiye sahip. Ve doğal olarak hayvanların stres faktörleri azaldığı zaman süt verimi artıyor, düşük oranı azalıyor, döl tutma özelliği arttırıyor.
Evet.
Böyle bir özelliğe sahip ve maalesef hayvancılık sektörü için müthiş bir ürün olmasına rağmen çok da bilinerek kullanılmıyor. Ekmek mayası aynı zamanda. Bugün maya dediğimiz şeylerin içerisinde bundan yararlanarak dünyada birçok ekmek mayası yapılıyor. Tabii fitoterapide kullanıyor. Bu da ayrı bir alan. Çok geniş bir kullanım alanı var diyebilirim.
Evet. Evet, geniş bir kullanım, ilaç da kullanılıyor ki şimdi ben az önce ekonominin manşetlerini paylaşırken ilaca zam haberini de verdim. Hani zam gelecek. O yüzden böyle ithalata bağımlı olmamamız, yerli ilaç üretimi de çok önemli. Onu arttırmak işte burada da hani bu bitkilerin değeri de bir kez daha anlaşılıyor diyelim. Şimdi reklama gitmem lazım. Tabii daha sorularım var ama reklamlardan sonra devam edelim. Bölünmesin hiç. Reklam önce sevgili seyirciler, ardından devam edeceğiz şerbetçi otunu konuşmaya.
İster 8-20, ister 3-10, ister 6-16-6, ister mikro element katkılı. Toprağa ve bitkiye göre organomineral gübre. Organomineral gübrenin öncü lideri. Canden.
Çelikel, profesyonellerin tercihi.
İddia ediyoruz. Bu kampanyayla otomatik dümenleme sistemi olmayan traktör kalmayacak. Agro Easy otomatik dümenleme sistemine İmece Kart kullanıcılarına özel şimdi al 3 ay sonra öde avantajıyla sadece ve sadece 149 bin liraya sahip olacaksınız. Bu özel lansman fiyatından ve diğer ödeme ve vade seçeneklerinden faydalanmak için hemen İmece Mobil'i indir, Agro Easy ile keyfini sür.
Matris. Zor koşulları severiz.
Bey Medya Grup bünyesinde bulunan Türkiye'nin ödüllü tek tarım dergisi Tarım Türk, 17. gurur yılında Türkiye'nin en eski dergisidir. Bitkisel üretim, hayvancılık, makine mekanizasyon konularında her iki ayda bir yayınlanan 3 ana dergimiz, Türkiye'de en çok baskı adedine ve abone sayısına sahiptir. Türkiye'nin sektördeki ilk tam